Depremi yaşadık, evet. Odabaşı Mahallesi'nde bir apartmanda oturuyorduk. Ona uygun bir alanda bir baraka yapmıştım. Bir de at çekme römorkumuz falan vardı. Kendi ailemden çok büyük kayıplar verdik. Yani yaklaşık 24-25 kişi. Onların enkaz altında olduğunu duyunca ona geldim, sarıldım. Dedim ki şu anda bir savaş halindeyiz. Umarım yeni sahibin benim kadar sana iyi bakar. Sarılıp ayrıldım. Yani o şartlarda gelip ona su veremem bilmem bile imkansızdı. O başının çaresine baksın diye serbest bıraktım. 9-10 gün sonra kendi ağır hasarlı binamızın oraya gittiğimde AFAD çalışanları atın bana doğru koştuğunu görünce AFAD çalışanları alkışlamaya başladılar. Ne olduğunu anlam veremedim. Baktım at, anlattılar. Geliyor, apartmanın etrafında dolaşıyor, kayboluyor, geri geliyor, seni arıyor. Biz sevmek istedik, yemek vermek istedik. Yaklaştırmadı falan diye. O ara özür diledim ondan. Allah izin verse de bir daha ayrılmayacağız.
Markete geçiyorum. Giriş noktasında geçiyorum. Alışverişim ne kadar uzun sürerse sürsün. O arada kornalar çalınsın, farklı şeyler olsun veya yem uzatsınlar. Bu bir şey değiştireceğini zannetmiyorum. Ben çıktığım zaman giriş noktasına geliyor, çıkış noktasına geliyor. Orada devam ediyoruz tekrardan.